Bunlara. Şimdi söyleyeceğim. Ne soru soracaksanız bekliyorum. Ama izin verin, burada getirdim. Ha, şunu da söyleyeyim. Bana kimse kızmasın. Bana hiç kızmasınlar. Bu resimleri getirdim. Bu resim Selanik Mevlevihanesi'nin şeyhidir. Bu resim İbrani'dir. Dinimizdeki önemli yerler İbranilerin elindedir. Bana niye küfrediyorsunuz? İşte resmi. Müfit Yücel bunun, ben korkumdan adını söylemedim. Sağdaki iyi araştırıcılarımızdan Müfit Yüksel bunun adını da söyledi. Bunun torunu Türkiye'de Dışişleri Bakanlığı yaptı. Bana ne söylüyorsunuz? Bana ne söylüyorsunuz? Ben neyi söylüyorum? Ben neyi söylüyorum? Ey ordu! Siz yaptınız. İslam'ı siz getirdiniz. Türkiye'nin aydınlık günlerinin önünü kapatmak için. Üç kişisiniz. Tağmaç, Evren, Özkök. Bakın burada var. Söylüyoruz. Sabahattin Zaim, bir soyadı Özyürek, Nevzat Yalçıntaş. Bunlar Nakşibendi olarak biliniyor. Ama başka bilinmeyen nedir? İşte o dönemde Milli Güvenlik Kurulu'nun Toplumla İlişkiler Başkanlığı uzmanıdır.
Geçen hafta da devam etmiş. Kısa bir aramız var. Ondan sonra devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra birlikte olacağız. Bizden ayrılmayın. Yeniden birlikteyiz sevgili seyirciler. Tartışmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz Yalçın Küçük hocamla. Ben bir şey sormak istiyorum hocam. Çok ilginç. Türkiye'de siyaset ve siyasetçilerin tavırları, davranışları ve halkın onları değerlendirişi çok değişik kriterlere bağlı. Dünyadaki siyasetçilere bakıyoruz. Mesela tipik bir örnek var önümüzde. Müthiş bir oyla gelmiş Fransa Cumhurbaşkanı seçilmiş bir Sarkozy var. Nicolas Sarkozy. Sarkozy sevgilisiyle el ele dolaşıyor hocam. Ki birlikte el ele dolaştığı insan, o da eski eşi Cecilia gibi eski bir manken, şarkıcı Carla Bruni. Bu bizde düşünüyorum, şeytanın avukatlığı yine. Acaba bizdeki siyasetçilerimizden bir tanesi, Cumhurbaşkanımız ya da Başbakanımız ya da efendime söyleyeyim siyasi parti genel başkanlarımızdan bir tanesi böyle bir şey yaşasa, yaşayabilir mi daha doğrusu, ama yaşasa ne olur? Türkiye, Türk halkı ona nasıl bakar? Siyasetimiz kendi içerisindeki o dengeleriyle bunu nasıl değerlendirir? Ne dersiniz bu konuda?
Bak evvela bir noktayı açıklayayım. Hürriyet Gazetesi bütün meseleleri bu ara çözüyor.
Burada kupürlerim arasında da var. Birazdan bulurum. Sarkozy'ye Aydın Doğan'ın kızı patolojik diyor. Ondan sonra da gayrimeşru diye ilan ettiler Hürriyet Gazetesi'nin birinci sayfasında. O bir İngilizce hatasıdır. İngilizce öğrensin Aydın Doğan'ın onları. Ben metni okumadım ama tahmin ediyorum orada illegitimate diyor. O gayrimeşru demek değildir. Uygun değil, yersiz bu anlama gelir. Ha, öbür tarafa geldiğin zaman herkesin bir tarafı vardır. Ben sizi şaşırtayım.
Evet. Ya biraz magazin oldu ama olması gerekir bu programda.
Hayır, hayır, hayır.
Onu da o magazin konu, yani böyle yumuşak şeyleri de konuşmamız lazım.
Bizdeki şu andaki siyasetçiler Sarkozy ile Manken Hanım'dan çok daha fazla işler yapıyor. Halk da biliyor, umursamıyor.
Ama böyle de yazılıp çizilmiyor değil mi?
Korkarlar. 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 Politikanın içindeler.
Hocam işin ilginci bu Carla Bruni denen hanımefendi daha önce Donald Trump'la, efendim Kevin Costner'la yaşamış, Eric Clapton'la, ünlü şarkıcı Eric Clapton'la birlikteliği olmuş. Sonra Jean-Paul Ethoven'la bir aşk yaşamış. Adam öldükten sonra oğluyla evlenmiş. Ondan bir çocuğu var. Bugün de Cumhurbaşkanı'nın sevgilisi ve evlenmek üzere olduğu söyleniyor. Böyle garip bir şey.
Peki ne buna bak?
Değil mi?
Bir defa bakın, Sarkozy beni başka yerden ilgilendiriyor. Sarkozy sefarattır. Beni ilgilen sefarat İspanyol Yahudisi demektir. Karısı Cecilia da sefarattır. Selanikli bir tarafıdır. Ben şimdi bazı kitaplar yazıyorum. Separatizm, grup seks falan. Ne olacak? Karısı gitti geldi, gitti geldi, hiç aldırmaz ki o. Bunlar aldırılmıyor. Sen bizdekilere bak.
İşte onu karşılaştırmak için söyledim ben size.
Onları da söylemiyorum. Ha, onlar bizde daha kötüsü oluyor. Biz bunları söylüyoruz. Bizim kitaplarımızda bunlar var. Daha da olacak. Yakında beklesinler. Beklesinler. Şimdi güzel kardeşim, üstadım. Evet. Benim söylediklerim budur. Bakın, Jack Bey beni affetsin. İstanbul Üniversitesi'nde bir hukuk profesörü var. Adı, ben bu isimleri Abuzer Kendigelen. Böyle 1492'de gelmedi. Buraya gelenlere, yani İspanya'dan gelenlere, bizde gelen Yahudilere, dönmelere kendi gelen denir. Bu isimlerde benim söylediğim noktalar budur. Ben neyi söylüyorum? Bizim sizinle yaptığımız, Gürkan'la yaptığımız programlar doğrusu kelebeği, magazin basınını oldukça terbiyeli hale geldi. Hiçbir şey yok. Benim onlardan getirecek bir tarafım yok. Ama en son olarak bu hanımefendiyi buldum. Bu hanımefendiyi size takdim ediyorum. Takdimim bu hanımefendi. 49 yaşındaymış. Artık Tiyatrocu, baş oyuncu oluyormuş. Adı ne? Adı ne? Adı ne? Adı Güliz. Güliz. Ne soyadı? Güliz. O 48 yaşında. Güliz. Yakında güzellik kraliçesi de olur. Benim söylediğim budur. Neden olur? Çünkü İbrani asıllıdır. Çünkü Nurettin Hasman'ın eski karısıdır. Çünkü kızının birinin adı ikizlerinin Merve'dir, öbürü Mina'dır. Eda'dır. Ha benim de söylediğim bu. Ey sizler! Ha sen kötü mü? Güzel misin? Adında Gül. Ha sen böyle olursan, sen 60 yaşında güzellik kraliçesi olursun. Benim söylediğim budur. Bana niye kızıyorsunuz? Bana kızacağınıza bunu yapın.
Ruh güzellik kraliçesi olabilir. Fiziki anlamda değil herhalde hocam söylediğiniz, değil mi?
Hayır, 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 yaparlar, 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 yaparlar. Bu memlekette kekemeyi talk show yaptırıyorlar. Ha! Beni konuşturmasınlar. Tarkan'ın soyadını bilir misiniz siz?
Tevetoğlu.
Hayır, Tevet. Fark etmez.
Evet.
Tevet nedir bilir misiniz?
Nedir hocam?
Niye tevet olsun? Sen Türkçe'de tevet bilir misin? Çalışıyorum diye bana niye kızıyorsunuz? Tevet İbraniyet'te bir aydır. Ha, o zaman yaparlar. O çocukcağız, o çocukcağız makine olmasa bir tek şarkıyı tam olarak söyleyemez. Bir tek Türkiye. Ben o zaman kıskanıyorum. Ben şunu söylerim. O makinelerle beni de şarkıcı yapabilirsiniz. Herkesi yapabilirsiniz. Siz bunları yaparsınız. Bakın. Çok güzel söylüyor. Say fazla şey yaptı. Bizim Ahmet'in oğlu. Ahmet ne solcuydu ya Rabbi. Bizim Türkiye İşçi Partisi'ni 10 günde yerle bir ettiler Ahmetler. Onun oğludur.
Ahmet Say söylüyorsunuz.
Ahmet Say'ın oğludur.
Fazıl Say'la ilgili.
Ama Yüce Gök onu, bu ne çocuğun adı? Bu hayır, Yağmur Dereli'nin başına göndermiş.
Fazıl Say.
Çok iyi söylemiş. Sen göbeğin kaşıyan bir adamsın demiş. Keşke karımın saçını tek ben görseydim. Ha, ben diyorum ki Tevrat'ta bu laf var. Osman Efendi. Osman Efendi bu var. Sende ne kabiliyet var ki bütün dizileri sen yapıyorsun. Sende ne kabiliyet var ki benim gördüklerimin dışında oturduğun yerde milletvekili oluyorsun. Hangi ön seçimi kazandın? Ha, Jak Kamhi Bey bana kızmasın. Bana kızmasın. Bütün kabiliyet kapıları kabiliyetlere kapalıdır. Biz bunları söylüyoruz. Ha, bu kadın 80 yaşında da güzellik kraliçesi olur. Bunun şakası yok. Ben bunları söylüyorum. Bana niye kızıyorsunuz? Ha onu gördüm. İşte bu. Sarkozy bilmem neymiş. Ya böyle şeyler olur mu? Efendim Sarkozy biz Asyalıyız demiş. Biz Asyalıyız demiş. O ayıpmış. Biz Asyalıyız. Nazım Hikmet'in şiiri var. Gökalp'in şiiri var. Biz şimdi bunun için karıştıracak mıyız? Evet, vakit ilerliyor.
Hemen.